Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Antalya Kumluca'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Deniz Elektrik'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Halil Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Halil Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Efendim teşekkür ediyorum öncelikle sizlere bizi buraya konuk ettiğiniz için. Efendim sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyorum.
Hoş geldiniz diyorum.
Halil Bey kimdir? Kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksanda.
bin dokuz yüz doksan yılında sektöre giriş yaptık. Biraz da firmamızdan bahsedelim. Deniz Elektrik kaç yılında kurulmuştur ve bünyenizde bulunan hizmetleriniz nelerdir?
bin dokuz yüz doksan yılında hizmet şeyimi kurdum. İş yerimi
Deniz Elektriği bin dokuz yüz doksan yılında kurduk. Burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir?
kurdum. Ee, inşaat sektöründe çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, tecrübeli elemanlarım var. bin dokuz yüz doksan yılında kurdum dükkanımı, açtım. O günden bu tarafa tesisat uygulaması yapıyoruz.
Hı hı.
İnşaatlara elemanlarımı salıyorum. Satış yapıyorum, arızalara gidiyorum.
Hı hı.
Bu şekil bu yıla kadar devam ettik hizmet vermeye.
Elektrikle ilgili tüm problemleri, tadilat işlemlerini Deniz Elektrik'te biz problemleri hallediyoruz, hizmet veriyoruz, çözüm buluyoruz.
Hallediyoruz, hallediyoruz. Evet.
Ancak burası bir de bildiğim kadarıyla satış mağazası.
Satış mağazası.
Ampulünden tutun prizine, bütün ele-, evde elektrikle alakalı herhangi bir ihtiyaç olduğunda sizlerden temin edebilir değerli müşteriler.
Evet, evet, onu gideriyoruz, gideriyoruz.
Biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim Halil Bey. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz?
yüz metrekare bir alanda hizmet veriyorum.
yüz metrekarelik bir alanda kaç kişilik uzman kadroya sahibiz?
İki tane uzman elemanım var.
Bahsedelim.
Sektör sıkıntılarımız, e, serbest çalışanlar var.
Evet. Hı hı.
Markaya dikkat etmeyenler var.
Haksız rekabet oluşuyor bundan dolayı.
E, evet, evet, evet.
Kalifiye eleman sıkıntımız da bulunuyor. Bunlar en büyük sektör sıkıntılarımız.
Evet.
Buradan da onun mesajını vermiş olalım değerli izleyicilerimize.
Evet, evet. Evet.
Efendim biraz da Deniz Elektrik'in ileriye yönelik plan ve projelerinden ipuçları alalım sizlerden.
İleriye yönelik daha iyi hizmet vermeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Daha ileri zirveye ulaşabilmemiz için e, müşterilerimize daha kaliteli mal satmayı düşünüyorum. Hizmeti saatinde el etmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Kalitemizden ödün vermeden hizmet yelpazemizi genişleterek büyümek tek hedefimiz Deniz Elektrik'te diyebiliriz aslında.
Genişleterek. Evet.
Halil Bey, hizmetlerinizde kullanmış olduğunuz ürün ve malzemeleri nerelerden temin etmektesiniz ve bu temin aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz? Hassas olan noktalar nelerdir?
Şimdi markaya, kaliteye çok dikkat ediyoruz. Ee, Denizli'den çalışıyorum, Işık Elektrik'ten. Ee, bunların e, kablo fabrikası var. Direkt fabrikadan alıyorum.
Hı hı.
Ee, markalar çok kaliteli, ma-, tanınmış ürünleri satıyorum.
Dünya çapında markalaşmış ürünleri bünyemizde bulunduruyoruz.
Onlara çok dikkat ediyorum. Bu şekilde devam etmeye hedefim, yani kaliteli malzemeyle müşterilerimize hizmet vermeyi düşünüyorum.
Dikkat ettiğimiz, hassas olduğumuz noktalar bu şekilde. Ve artı olarak da müşteriye yönelik hizmet veriliyor Deniz Elektrik'te.
Evet.
Değerli izleyiciler, Antalya Kumluca Deniz Elektrik'ten seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli ve güvenilir hizmetleriyle Deniz Elektrik'e beklenmektesiniz. Muhakkak gelip görülmesi ve kaliteli hizmetlerinden faydalanılması bizlerin de sizlere tavsiyesidir. Ki zaten gelip gördüğünüzde ve kaliteli, güvenilir hizmetlerinden faydalandığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Halil Bey, bu hoş sohbet için teşekkür ederim sizlere ve başarılarınızın devamını dilerim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Rica ederim efendim. Değerli izleyiciler, Antalya Kumluca Deniz Elektrik'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.